Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Murat ile Bilgi Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz şu ünlü hikayeyi duymuşsunuzdur. Adem ve Havva cennette yaratılır. Sonra Adem ve Havva Tanrı'nın yasakladığı yasak meyveden yer ve cennetten kovulur. İşte tüm kutsal kitaplar yani Zebur, Kur'an, İncil ve Tevrat bu Adem'le Havva'nın bütün insanların ortak atası olduğunu söylüyordu. Ama 2018'e kadar bilim insanlarının çoğu bu hikayeye inanmıyorlardı. Bilim insanlarının çoğunun inanmama sebebi de şuydu. Adem'le Havva hikayesi kutsal kitaplardan çok önceki yaşamış insanların metinlerinde olduğu için biz buna inanmıyoruz diyorlardı. Ama ne hikmetse New York Times ve National Geographic bu konuya kafayı takmış ve genetik Adem diye bir test uygulamış dünyanın dört bir tarafındaki 1 milyon insana. Bu genetik Adem testinin amacı da şu arkadaşlar. Kutsal kitaplar bu hikayeyi sonradan mı uydurdu yoksa kutsal kitaplar gerçekten doğru mu söyledi? Ve 1 milyon insanın kromozomlarında ve genital testlerine bakıldı ve kutsal kitapların doğru söylediği, yani Adem'le Havva'nın gerçekten insanlığın ortak atası olduğunu ortaya çıkardı. Hatta National Geographic New York Times'la ortak yürüttüğü bu projeye daha fazla ilgi uyandırması için genetik Adem testi adını verdi. Şöyle ki arkadaşlar, bildiğiniz gibi erkeklerde X kromozomu, kadınlarda Y kromozomu var ve insan dediğimiz canlı bu iki kromozomun yani iki genin birleşmesiyle oluşuyor. İşte erkeklerdeki X kromozomu biz erkeklere Adem'den, kadınlardaki Y kromozomu da kadınlara Havva'dan miras kalmış. Hatta bilim insanları Y kromozomunun yeni, yeni adını dişil gen olarak değiştirdi. Yanlış duymadınız. Y kromozomunun yeni adı dişil gen. Yani Havva'yı temsil ettiği için Y kromozomu bu kromozoma dişil gen, yani bu gene dişil gen adını verdiler. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bildiğiniz gibi dünyada konuşulan ilk dil bütün filologların, bütün filoloji dalıyla uğraşanların merak ettiği bir konuydu. Ve 2018 yılına kadar bu ilk dili nerede ve nasıl konuştuğunu kimse bilmiyordu. Yani ilk dili nerede ve nasıl konuştuğunu kimse bilmiyordu. Ama bu genetik Adem testinin doğrulanmasıyla birlikte filologlar da genlerimizden yola çıkarak bütün insanlığın konuştuğu dilleri yaklaşık 10 bin, 15 bin yıl ileri götürüp geri götürüp Pardon, geri götürüp bu insanların ortak bir dil ailesinden çoğaldığını ortaya çıktı bu dillerin ve bu ortak bir dil ailesinden çoğalmadan önce bu dilin Adem ve Havva tarafından konuşulduğunu ortaya çıkardı. Filologlara göre bu dil eski Aramice olarak nitelendiriliyor. Yani bütün insanların konuştuğu dil aslında eski Aramice, Mezopotamya dillerinden türemiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bu bana çok ilginç geldi. Bunun için sizinle paylaşmak istedim. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.